Eda Hanım, gözaltı morluklarını kapatmak için uygulanan kalıcı fondöten uygulaması hakkında ne düşünüyorsun?
Evet, bu güzel bir soru çünkü son dönemde gerçekten çok sık rastladığımız bir uygulama. Şimdi kalıcı makyaj uygulamaları aslında çok da tavsiye etmediğimiz uygulamalar. Deri altına pigmentin enjekte edilmesiyle aslında bir çeşit dövme gibi yapılan bir uygulama. Gözaltı bölgesi zaten derinin çok ince ve hassas olduğu bir bölge. O bölgeye yapılan o fondöten şeklinde ten rengindeki pigmentin uygulanması şeklinde yapılan bu işlem sonrasında deride bir miktar hasar bırakabilir ve kendi cilt rengimiz değiştiğinde daha da ortada kalıp daha da belirgin ve çok da iyi olmayan bir görüntüye neden olabilir. Bu tür işlemler gerçekten biraz daha çok detaylı yapılması gereken riskli işlemler.
Riskli.
Göz bölgesi kolay enfekte olabilir. Oradaki deride skar dediğimiz yara dokusu, iyileşme dokusu kötü bir biçimde de maalesef gerçekleşebilir. Bu nedenle çok tavsiye etmiyoruz. Bence göz çevresindeki cildin güçlendirilmesi, mezoterapi, PRP gibi işlemlerle çok gerekliyse belki bir miktar ışık dolgu yapılması aslında daha sağlıklı olacaktır diye düşünüyorum. Evet. Elbette ki kozmetik uygulamalara karşı değiliz ama bu uygulamalar bence sağlığımız pahasına olmamalı.
Evet, ben de öyle düşünüyorum.
Evet, teşekkür ederiz. Bu güzel bir soruydu. <laughs> Ben de o zaman size bir soruyla karşılık veriyorum. Özellikle şimdi mevsim değişiyor. İnsanlar her zaman tatile gidemiyorlar ama esmer görünmek istiyorlar. Solaryuma giriyorlar. Mesela solaryumla elde edilen bronzlukla ilgili bir dermatoloji hekimi olarak ne düşünüyorsunuz? Sizce sağlıklı bir yöntem mi?
Solaryumu hiçbir dermatoloji hekimi önermez. Çünkü solaryumdaki ultraviyole ışıkları deri kanserini tetikler. Kanser dışında, hani sadece kanser olmasa bile derinin yaşlanmasını kolaylaştırır, hızlandırır.
Hızlandırabilir, evet, bence de. Bence de solaryum gerçekten cildin sürekli ultraviyoleye maruz kalması zaten yaşlandırıcı.
Öyle yapalım.
Pigmentasyon bozukluğu dediğimiz lekelenmeyi hızlandırabilir, kırışıklarınızı artırabilir.
Lekelenmeye neden olabilir.
Bunun yanı sıra doktorun bahsettiği gibi hem kanseröz hem prekanseröz lezyonların artmasına yol açar. Yani yaşınız ilerledikçe cildinizde ciddi hasar oluştuğu için pek de güzel olmayan sonuçlar ortaya çıkacaktır.
Sonuçları ortaya çıkar.
Solaryum tavsiye etmiyoruz. Bir tek kime solaryum tavsiye ediyoruz?
Güneş alerjisi olanlar çok düşük dozda birkaç seans solaryuma girebilir.
Güneş alerjisi olanlara. Evet.
Ama tabii ki bu bir öneri değil.
Evet.
Doktorunuza danışınız öncesinde.
Evet, yani aynen öyle demeli. Çünkü <laughs> kesinlikle genel konuşmak her zaman doğru olmuyor. Çünkü bireysel karar vermemiz lazım. O kişinin güneş alerjisinin durumuna, cilt tipine, ailede bir deri kanseri öyküsü olup olmadığına göre biz solaryum önerip önermeyeceğimize karar veriyoruz. Ama hani tek bir istisna olarak belki onu söyleyebiliriz. Çünkü güneş alerjisi de kişinin gerçekten yaz aylarında yaşam kalitesini çok olumsuz etkileyen bir durum.